Anan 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 anan. Sıkıştır. Arkadaşım sıkıştırıyor biz diye bağırsana.
Allah.
Ya hadi Erdil, adam yürüyerek bizi geçiyor ya.
Hayır, onun arabası var.
Arabayla sıkıştırıyor bizi.
O taraftan sıkıştırıyor.
Arabada dik duran ilginç.
Anan anan.
Ayıp değil mi oğlum? İnsan acır lan. Şu halimize bak, Dumb and Dumber gibiyiz ya.
Anan anan. Ya müzisyen şunları güzel sıkıştırsana.
Allah.
Ya bu ruh hastası niye çıktı ki yola şimdi?
O az önce size kızdı ya, benzinini çaldınız.
Biz zaten kendimize engeliz.
Ulan benzinimi çalmışsınız.
Ne oldu?
Söyle. Çalmadım da inkar et.
Gücüne mi gitti?
İnkar et arkadaşım.
Paylaşmak, paylaşmak oğlum bu hayat. Bizim yoktu, senin vardı.
Ulan söyleme. <laughs>
İki ağız çektim, ne oldu? Hala leş gibi ucuz benzin almış.
Erdil devreye gir, bu <laughs> her şeyi anlatıyor. Tut şunun ağzını.
Ne yapayım?
Ağzını tut şunun. Yok yok çalmadık, öyle şey var mı?
Ya çalma diyor, öyle şey olur mu ya bu?
Ya nasıl çalmadı?
Salak her şeyi anlatıyor. Kapat.
Çal.
Ağzını tut ağzını.
Ağzımı tuttu, boynumu kırıldı ama olsun. Tamam, özür diliyorum, tamam.
Tamam şimdi söyle arkadaşım. Ya çalmadık ya.
Ya çalmadık birader, vallahi çalmadık ya. Bizim...
Ağzını koklayacağım lan. Hohla lan. Aç ağzını. Burnunu ağzına sok, kokla. Sok burnunu ağzına. Lan soksana. Müzisyen niye sokmuyorsun?
Bu kadar meraklıysan gel hortumun öbür ucunu kokla.
Tam burnunu ağzına sokarken Erdil gazlar, arkadaşıma arkadan vurur, diz arkasından havada zıplar, motorun önüne düşer ve giderler. Bu sahne çok önemli benim için.
Bizim için de çok önemli. Şu an anladık, bizim için de çok önemli. Hayati bir sahne.
Erdil anladın mı?
Hayati gelsin.
Anlamadım.
Şimdi bak.
Aslında anlamak istemiyorum.
Ay arkadan vurup adamı havaya zıplatıp motorun önüne düşüreceksin. Jackie Chan seyrettin mi?
Evet.
Ben havalanacağım.
Tamam aynı öyle.
Hangisini yapacağım?
Sen vuracaksın.
Hayır ona değil. Arkadaşıma.
Sen vuracaksın, ben havalanacağım, sen Jackie Chan.
Sana vuracağım.
Değil mi? Beni motora Jackie Chan.
Senin kalça tam benzin deposuna oturacak.
Kalça. O zaman bir yakınını çekin çünkü son görüşünüz olacak. Elinizde bulunsun.
Saçma sapan konuşma.
Tamam.
Karışma benim filmime.
Tamam.
İstersen şey getirteyim. Ne deniyor?
Daha ne olduğunu bilmiyor. Tamam, hazırız.
Evet. Ağzına söyle. Evet. Slow motion oluyor bunlar. Şey Erdil bağırıyorsun. Gel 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 diyorsun. O şey.
Ne diyor?
Ya
Kask var, duymuyorum.
ağır çekimde gel diyorsun ama gel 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 gel.
Gel,
Şimdi
Cehennem ya.
gel, gel, gel.
değil, ben deyince o ağzını burnunu ağzına soksun. Tamam o sırada.
Evet.
Arkadaşım aç ağzını.
Ha.
Bak ulan, bak ulan kokla lan de. Evet buyurun.
Baştaki o Elvis gitti. Adıyamanlı biri oldu. Gel lan, gel lan, ha bak lan. Kokla bak. Bu memleketin sınırından girdiğim an şaftım kaydı hemen.
Evet aç ağzını.
Gel gel, kaka. Ha.
Gel gel de.
Gel, gel.
Gel, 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 gel.
Bir yerden sonra artık konuşulmuyor.
Ya sen ağzını burnuna soktuğunda kalçanla işaret etsene gel bana vur diye. Evet.
Niye ben kendimi hep mayına sürüklüyorum?
Çünkü çocuk ne zaman gel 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 diyeceğini bilmiyor.
Ya böyle dururken dolaşıp ona çarpsa?
Olmaz. Sana koyacak, havalandıracak, kucağa alacak. Evet buyurun. 3
G, G, G.
Gel, gel. <laughs> Mesajı aldım ben.
Ama bakmaktan gaza basamıyorsun.
Evet. Bir dakika dur.
3, 2, 1, buyurun.
Ağır çekim. Hızlı vurdum.
Yok yok, çok iyiydi.
Ya niye uçmuyorsun havalara?
Uç.
Ne kadar basit bir istek ve yapamadım. Niye havalara uçmuyorsun? Niye, güzel bir şey mi oldu ki?
Arkadaşım havalanıp kalça üstü kucağa düşeceksin. Bir de işveli yapma kalçayı. İşareti daha düzgün ver. Yukarı aşağı yukarı aşağı yap.
Tek seferde anlarım.
Bizim benzin çalmamıza gerek yok. Biz bu gazla giderdik zaten.
Aç ulan ağzını.
Daha ağır.
Efendim?
Daha ağır çekimdi.
Ha.
Lan ne güzel uçuyordun.
Bir daha uçarım hocam.
Ha.
Bizde hep var.
Bir an korktum da.
Kalçayı tut Erdil, uygun yere koy.
Ne?
Arkadaşım sen düşme diye çocuk tutsun uygun yere koysun.
Tamam. <laughs>
Ne oluyor ya?
Hiç anlamıyoruz.
Hiç alışık değilim de.
Bütün hepsi o yelloz için değil mi bunların?
Evet.
Ya iki tarafından tutacaksın. Şeye oturtacaksın benzinliğe.
Şöyle aynen buraya tekrar, evet.
Evet. 3, 2, 1 ağızdasın müzisyen. Vurdun. Al, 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 al. Hop. İşte bu. Ne oluyor?
Sekti.
Niye sekiyorsun orada?
Daha gerçekçi olsun diye.
Arkadaşım.
Ama bence gerçekçiydi ya. Bir vurdun bir daha.
Tamam, gerçekçi tekrar otur oraya. Oturduktan sonra ağır çekimde dön arkadaşına çok teşekkür et. Doğru yere oturttuğu için seni.
Tamam.
Oturursun ağır çekimde.
Ne çabuk sıkıldı ya.
Ya sen işine bak.
Dön arkadaşına teşekkür et. Söyle çok güzel tuttun beni ve buraya koydun.
Hayatımı kurtardın. Teşekkür ediyorum.
Elimden geleni yaptım.
Sezdim onu, hissettim.
Evet gazlayın Erdil, önünü kaldıracağım korkma de.
Ya git, daha düz gidemiyoruz ya.
Arkadaşım evet kaldırın motorun önünü, seyirciye bir hava yapın.
Elini kaldıracağım.
Kamera altta, alt plonjon kameraya yandan bakın. Sol altta kamera. Oraya da çaktırmadan bak arkadaşım.
Tek teker Erdil.
Tek tek kaldıracağım, korkma.
Hadi. Daha kıpırdayamıyor ki.
Kaldırayım mı hakikaten?
Kaldır evet.
Kaldır dedi, git demedi.
O.
Tamam mısınız? Evet gazladınız gazladınız. Tam okyanusu geçmek için gemiye geliyorsunuz. Erdil söyle de ki okyanusu geçeceğiz.
Ha.
Neyle geçeceğiz bil bakalım.
Okyanusu geçeceğiz. Neyle geçeceğiz bil, bil bakalım.
Böyle duayla herhalde bildiğin iyi bir dua var. Çünkü bu ikili bence çiş yapmaya gidemez beraber.
Transatlantik'e bineceğiz de.
Transatlantiğe.
Evet.
<laughs> Transatlantik'e bineceğiz.
Tamam hadi o Allah onun da sabrını verir. Hadi bakalım.
En azından daha büyük.
Evet prodüksiyon hemen getirin bir tane uzun sopa. İki kişi gelsin tutsun.
Ne?
İndik mi?
Hayır transatlantiği görün. Evet.
Ona mı bineceğiz?
Sen bunun filikasını gör bir de.
Motor buysa?
Evet binin. Evet son anda yetişmişsiniz. Erdil gazla son anda iskeleden açılmışlar 1,5 metre. Havada uçarak biniyorsunuz. Uçun havada. Ha öyle olmaz.
Bunun neresine bineceğiz?
Arkadaşımı önüne al.
Efendim?
İskeleden uçacaksınız 1,5 metre havadan gemiye düşeceksiniz.
He?
Arkadaşım burada çekişen filmi çekiyoruz.
Ya bunu gidin o başka bir yerde çekin. Burada nasıl yapalım? 1,5 metre nasıl uçalım biz motor?
Arkadaşım uçacaksın sen önünde, kaldıracaksınız motoru, uçacaksınız 1,5 metre düşeceksiniz şeye.
Tövbe.
Tam altından geçerken direğin Erdil geçecek, senin kaskın takılacak düşeceksin.
Allah'ın emri, Allah'ın emri. Hatta direkt dikken düşerim ben. Kısmet.
Olmaz, ölürsün o zaman.
Aa.
En azından. Hı.
Evet Erdil söyle, gemi hareket ediyor.
Ya çok özür diliyorum. Fırladık, uçtuk.
Evet.
Son anda geçerken Erdil geçiyor, ben takılıyorum. O arkamda.
Erdil kafayı yiyor, sen mal gibi gidiyorsun.
Bak sen fiziğin işine.
Olmaz. Sen mal gibi gidiyorsun, Erdil eğiyor kafasını.
Çok kolay ya.
Ya o eğiyor da ben öndeyim. Ben takılırsam onu da götürürüm motor üstüne.
Ha.